Evet. Bir diş temizliğimiz.
Evet.
Gerçekten ağızın ve burnun, e, vücudun e, en e, rahat giriş noktaları olduğunu zaten buna hani e, bir doktor olmaya ve profesör olmaya gerek yok. Diş temizliğinin, dış temizliğinin, kıyafet temizliğinin, e, koku sürünmenin e, ve toplum içerisinde birbirimize karşı tavırlarımızda dikkat etmemizin önemli olduğunu söylüyoruz. Ve burada hacamat konusunu kesinlikle atlamıyoruz vücudumuzda oluşan e, bakterileri dışarı atmak adına.
Hı hı.
Ve bir de e, demin atladığımız bir husus var ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna çok önem veriyor. Metruk mal dediğimiz başkalarının e, alanına giren e, ev önü temizliği, ev temizlikleri. Yani bu konuda da Peygamber Efendimizin evinin etrafını ne kadar temizlediğini, bizzat bu temizliği kendisi yaptığını, ashabına defalarca tavsiye ettiğini.
Hı hı. Ah bir anlasak, bir anlasak.
Evet. Tabii çünkü e, sadece kendimiz değil, bulunduğumuz ev ve iş yerleri de bizim alanlarımızdır. Buraların temizliği de. Çünkü devlet belli noktalarda belki kamu alanlarını temizleyebilir ama sizin evinizi gelip temizleyemez. Sizin iş yerinizi temizleyemez. Herkes evinin önünü, evinin içini, evinin dışını temizler, bakar ve bu mikropların yayılmasının önüne geçerse zannediyorum çok daha önemli bir tedbir almış oluruz. Kendimize baktığımız gibi etrafımıza da bakmamız gerekiyor. Haram ve helaller noktası. Heh. Bakın virüsün çıkış noktasına baktığınız zaman işte yarasa çorbası deniyor, işte bir takım hayvanların kaynatılmasından, çiğ yenilmesinden kaynaklı hadiselerden bahsediliyor. Hı hı hı. Bu konuda Allah Resulü'nün örneklerinin net olduğu, işte nelerin yenmesi, nelerin yenmemesi gerektiğinde çok net örnekleri var. Şimdi bu programı uzatmamak adına bunları söylememe gerek yok. Hı hı. Bunu her mümin kardeşim e, internete yazdığında da rahatlıkla bulabilir.
Çok bulabilir değil mi?
Helal ve haramlar noktasında.
Doğru.
E, helallere dikkat ettiğimiz müddetçe bizim vücudumuza girebilmesi veya toplumumuza girebilmesi zor. Neden Çin'den çıktı böyle bir şey? Neden bir Müslüman ülkesinden çıkmadı böyle bir virüsün başlangıç noktası? İşte bu haram ve helal, yani yenecekler. Çünkü yenen şey vücudumuza bakteri olarak e, milyonlarca e, bakteri olarak giriyor. Bunların kimileri faydalı, kimileri de faydanın dışında vücudun ana metabolizmasını bozan bakteriler. Bizi yediklerimize
Yani şimdi manevi kısmı da aslında, yani sadece tamam oradaki o vücuda giren e, gıdalar ve sonrası için de aslında e, işte kırk gün haram yediğinizde o ruhun üzerinizden çıkmaması, yani o hassasiyeti e, gösteremiş, gösteremiyor oluşunuz, buna benzer hadis-i şerifler de var benim bildiğim kadarıyla.
tabii ki tabii Kes, Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru. Şimdi bu Akit T V'de bizi şu anda izleyen e, kıymetli değerli dostlarımızın ve takipçilerimizin ya işte bakın şu anda bir virüs var. Bu virüsü neden hep buraya bağlıyorsunuzun önüne geçirmek için aslında hı hı. özellikle bedensel noktada evet evet bu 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 bedensel bu bedensel e, çünkü insan iki yaratılmıştır.
Ki çok diyen var bunu, evet.
Bir beden, bir ruh. Beden sağlıklı olursa ruhun sıhhat bulması e, be, be, e, güzel olur. Ruhun sıhhat bulması da manevi dinamiklerden geçer.
Biz bedenimizi, bedenimize ait değerleri, işte e, bugün adına bakteri, mikrop, mikrop veya işte yiyecek besin dediğimiz şeyleri sağlam ve sıhhatli almaz isek o zaman işte bu tür hastalıkların önüne geçmenin de mümkün olmuyor. Yani işte dediğim gibi ev temizliğinin arkasında yedik içtiklerimizin, bugün işte midyenin haram edilmesinin, e, domuz etinin haram edilmesinin veya işte bazı hayvanların haram edilmesinin e, önündeki e, şeylere baktığınızda, okuyup araştırdığınızda karşımıza bir tek şey çıkıyor. Bakteri. Bakın yani fiziksel olarak böyle.
Evet.
Bunu hani derler ya bazen Amerikan bilim adamlarının yapmış olduğu araştırmaya dayanarak. Evet, Amerikan bilim adamı yapmış olduğu araştırmayı söylüyoruz. Buradaki oluşan e, mikroorganizma ve bakterilerin vücudun e, sıhhati açısından tehlikeli olduğu ve bir müddet sonra bunların da karşımıza hastalık olarak çıkacağı net bir şekilde ortaya konulmuş. Hı hı. Bunu da gözle bugün açık ve net bir şekilde görüyoruz. Evet, karşımıza bir virüs çıktı. Bu virüsün e, ne kadar güçlü olduğu, ne kadar gideceği kadar belli değil ve çıkış noktası yine haramlarla beslenen bir toplumdan geliyor.
Şimdi e,